Selam, kanalıma ve hayatıma hoş geldin. Evet, bugün burada ne için toplandık sen ve ben? <laughs> Saçlarımı keseceğim, zaten başlıktan da anlamışsındır. Ama ne keseceğim? Perçem şeklinde keseceğim. Gerek insanlardan, kuaförlerden gördüklerim ve <laughs> kendi bildiklerimi veya bilmediklerimi, salladıklarımı match ederek bir perçem kesimi gerçekleştireceğim burada. Emin ol çok heyecanlıyım. Nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Çok uzun yıllardır saçımın önlerini uzun kullanıyorum. Hiç perçem yapmadım. Ama artık yani şu şekilde ben genelde saçımı ortadan ayırıyorum ve arkaya aldığımda bu görüntüden hoşlanmıyorum. Şöyle önde havalı havalı saçlarım olsun istedim. Bir de saçlarımın şurasını boyadıktan sonra gözükmedi. En azından biraz kısalır, onlar da oradan çıkar falan diye böyle kendi kendime durduğum yerde kudurdum. Birkaç vlog önce de söylemiştim zaten böyle bir iş yapacağım ve bunun videosunu çekeceğimi. O yüzden bu videoyu şimdi başlatmış bulunmaktayım. Lütfen hala daha kanalıma abone değilsen abone olmayı ve videoyu da beğenirsen en son beğenmeyi unutma. Çok teşekkür ederim şimdiden. Beni ilk kez izliyorsan da ben Hande, evinizin deli kızıyım. Gerçekten deli bacınız ya da artık ne istiyorsanız. Şimdi gerekli olan malzemeler. Bir adet tarak, bir adet ayırmaçlı tarak, bir adet tıraş bıçağı sıfır kullanılmamış. Bu ne alaka diyenler için göreceğiz, hep beraber göreceğiz ve tabii ki bir adet makas, ama sen <laughs> eğer bulabiliyorsan, temin edebiliyorsan saç kesim makası tercih et. Ben evde herhangi bir makasla yapacağım bu işi. Her şey o kadar o kadar enteresan ilerleyecek ve bunu o kadar biliyorum ki, ama gene de gerçekten bir ikizler burcu olarak <laughs> yapacak hiçbir şeyim yok. Aklıma geleni. İkizler burcunun öyle bir özelliği var mı bilmiyorum ama benim öyle bir özelliğim var. Aklıma geleni yapıyorum. Şimdi güzelce saçlarımı tarayacağım ki bu tarak gerçekten çok güzel tarıyor. Bu arada normalde kuaförler, ben dikkat ettim, bu saç kesimini ıslakken yapıyorlar. Ama benim saçlarım ıslak ve kuruyken boyu çok değişiyor. Ben de ıslakken bir kere, onu da anlatayım başlamadan. Azıcık gene çenem düştü ama yapacak bir şey yok, idare ederiz. Lisede dedim ki ya dedim bir kahkül keseyim dedim. Çünkü hiç daha önce kahkül kullanmadım. Aldım saçımı ıslattım tabii ki de, taradım güzelce aşağıya doğru ki benim normalde saçlarım böyle çok dalgalıdır. Şu an fönle biraz taradığım için düz duruyor. Taradım ben, dümdüz yaptım burayı. Tam şöyle kaşımın hizasında kestim. Koydum makası. Neyse gittim işte. Çok güzel oldu tabii. Boyu falan tam istediğim gibi, saç ıslak ya. Ay saçım bir kurudu. Bu kahküller çıktı buraya. Ben böyle var ya kaç ay uzayana kadar ki saçım çok zor uzar. Böyle onları geri yatırıp şöyle şuradan şey takıyordum. Neydi onun adı kız? Tel toka. Öyle gezdim. Gerçekten arkadaşlarım falan nasıl gülmüştü bana ya. Çok kötü bir anı. <laughs> Gerçekten. Neyse tamam. Şimdi hazırsak ki ben değilim ama başlamak zorundayım. Saçımın normal boyu zaten birçok kişi biliyordur. Önceki vloglarımdan, videolarımdan böyle. Bu arada saçımda herhangi bir şekillendirme falan yok. Ay nasıl yapacağımı da bilmiyorum. Başladım gidiyorum. Şimdi saçımı tam ortadan ikiye ayıracağım.
Böyle bir kısmını ayırıyorum. Tamamen değil. Sen de gör. Dediğim gibi hani <laughs> evde denemeyiniz, ben deniyorum. Cesaret olanlar buyursun ama yani bir kuaföre yaptırmak bunu çok mantıklı. Sen neden kuaföre yaptırmıyorsun diyorsan, oturduğum lokasyonda gerçekten böyle güvenebileceğim bir kuaförüm yok. Çünkü benim kuaför olayım yoktur yani. Hiç gitmem bilmem. O yüzden burada da hiçbir kuaför bilmem. Güvenemiyorum böyle bir dönemde. O yüzden gidemiyorum. Evet, şimdi daha fazla konuşmadan saçımı bu şekilde ayırdım ya. Şimdi tamamen kendi istek ve arzuma göre şuradan şu kadar bir yer belirliyorum ve buradan aşağıya verev olarak iniyorum. Dümdüz değil. Tamamen verev. Şöyle bir açımız oluyor. Daha iyi göstermek adına şöyle yapacağım. Böyle. Yapabildik mi? Biraz daha geriden almamıza gerek var mı? Bence yok. Keşke yanıma toka alsaymışım. Gerçekten. Neyse. Şurada <laughs> şöyle kocaman bir tokam var. Onunla idare edeyim şimdilik. Demek ki neymiş? Gerekli olan malzemeler arasında <laughs> toka da varmış. Gene aynı şekilde simetrik bir şekilde diğer tarafımı da ayırıyorum. Burada yaptığım işlemin aynısını bu tarafıma yapıyorum. Oldu gibi kız. Şuradan çok az daha alayım. Evet, şöyle artık şundan kurtulabilirim. Şu şekilde bir ayrım yapıyorum. Yeterince gördüysek. Şimdi burayı güzelce tarayacağım. Çok heyecanlı. Yaklaştıkça böyle. Uf, çok korkuyorum. Güzelce taradıktan sonra bak iyice ayırdım. Güzelce taradım. Şimdi şu saçlarımı kulak arkası yapayım karışmasınlar. Şöyle şu şekilde burayı iyice çeviriyorum.
Baby, don't go. Just like me, to mess up a good thing. Another night ruined, I don't even know when we became this way. Now you're acting so.
Çevirdim. Makasımı alıyorum. Biraz ilk başta uzun tutacağım bunu, herhangi bir aksiliğe karşın daha kolay düzeltme işlemi yapabileyim diye. Normalde burun üstünden de kesebilirim ama ben biraz <laughs> çok korkuyorum. Ben biraz dudağıma yakın keseceğim. Yani şu alt dudağımla, evet, şu şekilde kesiyorum. Şakası yok, kesiyorum. 1 2 ve geri dönüş yok. <gasps> Gerçekten şu an buradan geri dönemeyiz dostum. Gitti. <laughs> Hemen Eren'i çağıracağım bir. Aşkım. Nasıl oldu acaba?
Efendim?
Ben çok kötü bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Sen ciddi misin? <gasps> Hepsi mi gitti?
Kestim. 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 <laughs> Çok korkuyorum.
Görmüyorum şu an. Belki de güzel oldu.
Tutsana şunu. Şunu tut, atmayalım bunu. Of, çok uzunmuş.
Ebe. Güzel oldu lan. Ha? Değişik oldu.
Oha! Daha bitmedi tabii, düzeltmeleri var.
İyi bakalım hadi.
Ana!
Bunu böyle koyuyorum ha.
Ay, onu buzdolabı poşetine koysaydın ya, öyle çöpe atarsak kuşlara falan ayağına dolanma ihtimali var ya.
İyi tamam hadi koyayım ben.
Aa, nasıl?
Güzel güzel. Güzel güzel.
Ve şu geçişi çok iyi oldu. Tam istediğim boy, biliyor musun? Hem kulak arkası yapabiliyorum gene ama böyle istediğim zaman da çıkarabilirim. Ay çok mutlu oldum. Başardım. <laughs> Aşkım başardım.
Vallahi.
Nasıl? Tabii şu an saçımı çok şey yaptım ama şöyle falan dur. Vay, biliyorsun bu işi. Hande Uzunlar Kıvanç. <laughs> Nasıl oldu?
Güzel. İyi.
Gerçek mi? Şey topladığımda falan bakalım.
Yakıştı yakıştı. Evet. Kötü durmadı evet. İyi iyi hadi. Aferin.
Yaptım, yaptım. Ay nasıl mutluyum. Tabii şu an bu burada böyle hemen kötü duruyor. Farkındayım. Ve buradaki saçım da dediğim gibi çıktı ortaya bak. Ay bir değişik oldu. Şimdi onun için ne yapacağım biliyor musun? Sevdim ya. Oh. Şükür. Buradan kesseymişim çok daha kısa olacakmış demek ki. Tam böyle benim olayım kulak yanıymış. Çünkü bu çenem benim bayağı böyle üçgen geliyor ya. Onu örtmesi iyi oluyormuş. Şimdi buraları da birleştirmek adına gene şöyle güzelce tarıyorum. Bu ne işe yarayacak ya dediğimiz tıraş bıçağı var ya. Şeyini açayım elimi kesmeden. Bir de ben böyle çok seyrek sevmiyorum ya, böyle biraz çizgilerin belli olması da hoşuma gitti. Neyse, bunu açtık. Şöyle tamamen göz kararı şu yandaki saçımı ya da göz kararı yapma. Perçemi başlattığımız noktayı baz alarak şöyle tamamen kulak arkasına kadar alıyorum. Şu noktaya kadar alıyorum. Jiletimi alıp bu perçemin bittiği yerden başlayıp şöyle şu şekilde kesip kesip aşağıya doğru gidiyorum. Göremiyorsun. Böyle birazcık saç aldım. Çok olmasa da. Aynı işlemi bu tarafa yapıyorum tabii ki de. Ben göz kararı elimle yapacağım direkt. Aldım perçemimin bittiği yerden. Bunun burasını kesmek gerekiyor sanırım. Elim acıyacak. Bunu biliyorum. Ya da elimi kesebilirim. Bunu da biliyorum. Hı.
Evet bak böyle böyle azar azar orayı seyreltiyorum. Şu an saçım da elektrikli ya, çok anlaşılmıyor. Ben yapayım öyle öyle. Olayı anladın zaten sen. En son bir geleyim böyle yaptım diye. Evet ben yeterince... <laughs> Saçımı çekti. Ben yeterince buralarımı böyle, hala saç dökülüyor. Yerler mahvoldu zaten. Kestiğim saçlar kalıyor tabii, hepsini alamıyorum. Neyse tararım gider. Böyle buralarımı yeterli düzeyde incelttim. Şu an şekillendirmediğim için şey. Şimdi şuraları şöyle düzgün yani orantılamak için aralara makas giriyorum. Bakıyorum ikisine. Şurası biraz kalmış. Orayı da alıyorum. Bence eşit oldu. Tamam. Şimdi güzelce bir tarayayım. Çok sıcak oldu. Boğazı da giydim. Efsane saç geliyor şu an tarağıma. Ay çok hoşuma gitti. Çok sevdim. Şöyle yaptığım zaman şuradan daha belli oluyor. Çok güzel duruyor. Yeni yıla yeni saçlarla, belki bundan sıkılırsam bir arada kakül yaparım. Şimdi hemen bir şekillendireceğim, yani kıvıracağım 5 dakika. Yeri zaten çok kolay bulunuyor. Fönle şekillendireceğim. Benim fırçam olmadığı için Eren'in fırçasını aldım. Yapacak bir şey yok şu anda. Hemen fön makinemle şeklini vereyim.
Yeah, 'cause I won't be okay without you every day. Baby, don't run away. Baby, don't throw our love away.
Evet ama şöyle biraz daha içe doğru yapalım onu.
Baby, don't throw our love away.
Evet. Şöyle atarsak. Diyelim ki saçımı ortadan değil yandan ayırmak istiyorum. Bak şu duruş işte, şu duruşa ben bayılıyorum. Ve ne kadar basit kestiğimi gördün değil mi? Hakikaten çok kolay bir kesim. Hani ben en son ağdımı yaptım ya jiletle. Onu yapmaya bilebilirsin. Şöyle de yapabilirsin. Gene dediğim gibi saçını ayırıp şu makası alıp bittiği yerden şöyle tak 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 diye çok az aldığında kötü durmaz. Ama mesela hani hiç şekillendirmeseymişim oralarımı bile kötü durmayacakmış. Çünkü saçım buna müsait yani böyle durduğunda sanki böyle buraya akıyormuş gibi gözüküyor. Şimdi dediğim gibi diyelim ki ben saçımı ortadan değil yandan ayırmak istiyorum. Hemen bakalım.
Gene şu tarafa yapayım. Kameranın açısı orada ya. Gayet rahat ayırabiliyorum. Duruyor mu? Diyelim ki böyle, tabii yolda böyle yürümüyor kimse. Hareket edelim birazcık. Dev hizmet ya, dev hizmet. İhtimalleri bile değerlendirip burada gösteriyorum. Daha ne yapayım? Daha ne bekliyorsun daha abone olmak için <laughs> acaba? Evet, yandan ayırdığımızda da çok havalı duruyor. Çok mutlu oldum, çok endişeliydim. Çünkü daha önce hiç böyle bir kesim yapmadım. Korkuyordum açıkçası. Ama şu an hakikaten çok mutlu oldum ve gerçekten çok beğendim. Böyle hemen değişik bir hava kattı. Bir saçımı toplayalım, öyle bakalım. Hadi onu da göstereyim. Ya işte şu görüntüyü çok seviyorum. Sevmeyen var mı şu görüntüyü? Şöyle saçını topladım. Tabii ben şu an çok çıkardım. Budur. İşte budur. Çok sevdim. Hiç toplamama gerek kalmadı, gördüğün gibi direkt gözüktü zaten. Ben çok beğendim. Sen de beğendin mi? Eğer beğendiysen ya da beğenmediysen, hiç yakışmadı ya da şöyle yapsaydın daha iyi olurdu dediğim fikirlerini yorumlarda benimle paylaşırsan çok sevinirim. Ben şimdi gidiyorum, hemen kaçıyorum. Instagram'da bir canlı yayın başlatacağım. Bu canlı yayınlarıma sen de katılmak istersen ve kaçırmak istemezsen beni şuradan çıkacak olan Instagram adresimden takip edebilirsin. Hemen zaten görürsün Hande Uzunlar canlı yayın başlattı diye. Güzel sohbet ederiz, muhabbet ederiz hep beraber. Şimdi yeni saçlarımla bir canlı yayın açayım diyorum. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok basit bir değişim. Hani çok abartılacak bir şey yok ama aynada gördüğüm şey ben biliyorum <laughs> yani. O beni çok mutlu etti şu an gerçekten. Şimdi son halini gene bir Eren görsün bakalım ne diyecek, müsait mi, bir sesleneyim. Ondan sonra da artık videomu kapatırım burada. Bu zaten sadece bir saç kesimi videosu olacak. Dediğim gibi eğer benim gibi saçını perçem kesmek isteyen varsa veya kestirmek isteyen varsa ve bu dönemden dolayı kuaföre gidemediği için üzülüyorsa gördüğün gibi çok basit bir yöntemle evde kendisi de kesebilir. Hemen çağırıyorum. Aşkım, müsaitsen gelir misin? Ha da demezsin yani.
Düzelttin mi? Hmm. Güzel olmuş.
Gerçek mi? Bak topladığımda da göstereceğim sana da.
Güzel olmuş ha. Gerçekten güzel olmuş.
Değil mi? Daha kısa olsaymış kötü olabilir miymiş yoksa daha mı iyi olurmuş?
Yok, kararı iyi bence.
Ve yan da yapabiliyorum bak. Ama bu tarafa daha güzel oluyor tabii ki.
Hmm.
Bak şimdi. Saçımı yağlandırdım.
Güzel güzel. Kararında yapmışsın. Aferin sana.
Gerçekten mi?
Evet ama buralar hep kıl olmuş.
<laughs> Teşekkür ederim. Kıl değil, saç.
Saç olmuş işte.
Kıl fark, kıl sende bulunan. <laughs> Neyse, Eren de beğendiğine göre artık bu videoyu burada kapatabilirim. Gönül isterdi ki saçlarımın diğer kalan kısımlarını da şekillendireyim, öyle bir bak ama gerçekten zaten yasaklar başladı, evdeyiz ve hiç içimden gelmiyor. Çok özür dilerim. Eğer beğendiysen dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi ve video beğenmeyi unutma. Beni buraya kadar izlediysen çok teşekkür ederim. İyi ki varsın, iyi ki buradasın. Hoşça kal. Ay.
Bir hoşuma gitti ya. Maşallah. İnsanın en çok kendisine nazarı değermiş ya. Ben buradayım bütün gece. Sen kapatabilirsin. Ben burada aynanın önündeyim. Sen istiyorsan çık. Hani çıkabiliyorsan çık ama ben burada aynamlayım. Öf neyse tamam gidiyorum ya. Hadi abartma Hande.